Böyle şeyler yapar. Akıllı kadın sürekli orada burada kocasını kötülemez. O kocasını orada burada kötülüyor, kötüleyen kadın akıllı kadın olamaz. Çünkü o zaman ne, de, ne demektir bu? Bu şu demektir. Ben o kadar akılsızım ki gittim böyle nerede bir tane hiç işe yaramaz biri var, onu buldum. Manası budur. Halbuki akıllı kadın en akılsız adamı bile akıllı hale getirebilir. Buradaki ayet onu söylüyor. Ve akıllı bir kadın en başarısız erkeğe bile başarılı hale getirebilir. Çünkü erkeğin, bakın erkeğin en hassasiyet noktası nedir biliyor musunuz? Saygıdır. Yani hürmet Azerbaycan dilinde. Erkeğ saygıyla ayakta durur, kadın sevgiyle ayakta durur. O yüzden de erkekten saygıyı, kadından sevgiyi eksik eden eşler aralarında hiçbir güzel münasebet olmaz. Erkek her daim karıya, kadına, karısına sevgi göstermeli. Kadın da erkeğe her daim saygı göstermeli. Saygısızlık yaptığınız bir kocanız varsa o sizin kocanız değildir artık zaten. Çünkü saygısızlık yaptığınız kocanızdan hiçbir şey alamazsınız. Hiçbir şey de bekleyemezsiniz. O yüzden de öncelikle karı, kocanıza saygı göstereceksiniz. Bakın burada o sözünü dinleten Sara için ne yazıyor? Diyor ki Sara İbrahim'e hep efendim der. Yani hiç ona saygıda kusur etmezmiş, görüyor musunuz? Aynı şekilde Sippora hiç Musa'ya saygıda kusur etmez. Aynı şekilde Rebeka hiç saygıda kusur etmiyor İshak'a. Rahel saygıda kusur etmiyor Yakup'a. O yüzden de yani eğer bir kadın saygı göstermiyorsa kocasına aslında o kendisini aşağılıyor demektir. Kesinlikle kocasını aşağılamıyor, kendisini aşağılıyor. Neden? Çünkü o kadar işe yaramaz bir kadınım ki ben diyor, böyle saygıya, hürmete layık olmayan birini aldım geldim. Hani birini buldum. Kendime onu koca yaptım. Ya akıllı bir kadınsan yerde bulduğun bir şeyi onu elmas haline getirirsin. Onun etrafını temizlersin, temizlersin, içindeki cevheri ortaya çıkarırsın. Akıllı kadın bunu yapar. Akıllı kadın sürekli kocasını aşağılamaz. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden de kadınlarımızın da bazılarının böyle problemleri var. Bakın işte orada Ester kitabındaki o kralın karısı işte o kadınlardan birisi. Kralı aşağılıyor. Ya sen kralı aşağılayınca kraliçe olamıyorsun ki zaten. Kendini aşağılamış oluyorsun. O yüzden de orada kraliçeliği başkasına kendi elinde verdin. Kime verdin? Ester'e verdin. Peki Ester hiç kralı aşağıladı mı? Hayır. Sürekli onu pohpohladı. Kralım sen iyisin, kralım sen iyisin. Akıllı kadın böyle olur. Hatta bir tane Türk dizisi vardı biliyorsunuz, Muhteşem Yüzyıl. Orada biliyorsunuz Hürrem Sultan var.
Yani o ne kadar akıllı bir kadın değil, değil mi? Önce padişahı böyle bir göklere çıkartıyordu böyle bir. Yani sen şöylesin, sen böylesin, sen şusun, sen busun. Sonra da e bunu da yapalım hadi. Adam dedi tabii tabii hemen yapalım. <laughs> Ya akıllı kadın kocasına istediğini yaptırabilen kadındır zaten. O yüzden de eğer ki bunu yapamıyorsanız hürmet etmiyorsunuz adama. Yani saygı göstermiyorsunuz. Probleminiz buradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Kadınlara söylüyorum bu sözümü de kadınlara. Lütfen biraz aklınızı kullanın. Sürekli aşağıladığınız, hiçbir işe yaramaz dediğiniz adamdan hiçbir şey alamazsınız. Adama hürmet edin. Adama saygı gösterin. Zaten o adamı aşağıladıkça onunla birlikte doğurduğunuz çocuğunu da aşağılamış oluyorsunuz. Çünkü o çocuğun yarısı da ona ait. Yarısı sizinse yarısı ona ait. Ben evlen, evlenip ayrılan e, insanlara hep şunu söylüyorum. Ya akıllı bir adam karısını evlendiği, e, ayrıldığı karısını kötülemez. Akıllı bir kadın ev, ayrıldığı kocasını kötülemez diyorum ya. Onu kötülemesi demek çocuğunu kötülemesi demektir. Olmaz, bu doğru değil. O yüzden de insanları kötüleyerek bir yere varamayız. Ne yapacağız? İnsanların iyi taraflarını görmeye çalışacağız. O yüzden de kadınlarımız lütfen kocalarınıza saygı gösterin. Siz onlara ne kadar fazla saygı gösterirseniz o adamdan o kadar fazla hem sevgi göreceksiniz hem de o adamı o kadar başarılı kılacaksınız. Adam ne iş yapıyor olursa olsun, hangi iş dalında olursa olsun o iş dalında o adam başarılı olacak. Bunun da sebebi siz olacaksınız. Çünkü siz o adamı güçlendirmelisiniz saygıyla. Benim çocuklarımla ilgili şey söylerlerdi eskiden. Yani e, çünkü çocuklarım biraz böyle haşaraydı. Diyorlardı ki bunlardan bir şey olmaz. İşte sen bunları şımarık büyütüyorsun. Bunlar hiçbir şey yapamayacaklar. Bunlar beceriksiz. Bunlar şöyledir. Bunlar böyledir. Sürekli böyle şeyler söylüyorlardı. Ben bir defa bile çocuklarıma beceriksiz veya bir şey yapamazsınız ya da siz hiçbir işe yaramazsınız.